İkisi arasında bir sur, Araf üzerinde de bir takım adamlar vardır. Cennet ve cehennemliklerin hepsini simalarından tanımaktadırlar. Cennetliklere selam olsun size diye seslenirler. Onlar henüz cennete girmemişlerdir ama bunu ummaktadırlar. Araf suresi 46. ayet. Aziz dostlar, Atatürk'ün vefat etmeden önce söylediği son sözleri tartışma konusu olmuştur. Bu konuya değinen yazılmış biyografilerin ve kitapların bazılarında son sözlerin ve aleykümüsselam, bazılarında ise saat kaç olduğu ifade edilmektedir. Acaba gerçek nedir? Hangisi doğru? Şüphesiz bu konuda tek ve kesin kaynağımız Atatürk'ün ölüm anında odasında bulunan doktor ve yakınlarının ifadeleridir. Kimler vardı odada? Bu isimleri şöyle sayabiliriz. Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp, Ordinaryüs Profesör Doktor Akil Muhtar Özden, Profesör Doktor Nihat Reşat Belger, Profesör Doktor Mim Kemal Öke, Doktor Asım İsmail Arar, Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Komutanı General İsmail Hakkı Tekçe, Atatürk'ün kütüphanecisi Nuri Ulusu, Yaveri Kılıç Ali, Yaveri Salih Bozok, Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Ziya Soyak. Sevgili dostlar, sayıları az da olsa Atatürk'ü eleştiren ve hatta sevmeyen bazı çevreler vardır. Bu çevreler Atatürk'ün son sözlerinin ve aleykümselam olmasını kabul etmek istemezler. Neden istemezler? Bunu izah etmeye çalışalım. Bu kişiler kimlerdir ve niçin Atatürk'ü sevmezler? Bu konunun detayına girmeyeceğim burada. Ancak şunu belirteyim, hatasız kul olmaz. Hatalardan münezzeh olan sadece Allah'tır. Onun için eksik sıfatlardan uzak anlamında Sübhanallah deriz Rabbimiz için. Bir Çin deyişi vardır. Diyor ki, dünyada iki kusursuz insan vardır. Biri henüz doğmamış olan, diğeri de ölmüş insandır. Rahmetli Adnan Menderes, 1950'li yılların başında Ticani tarikatı mensuplarının Atatürk heykellerini yıktığı, tahrip ettiği bir dönemde Atatürk'ün hatırasına saygı kanunu teklifini Cumhurbaşkanı Celal Bayar ile birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyor. Ve Menderes 4 Mayıs 1951'de Atatürk Kanunu ile ilgili yaptığı meclis konuşmasında bakın şöyle ifadelerde bulunmuş.
Biz Atatürk inkılaplarını konuşabiliriz. Tek parti, tek şef vecizesi varsa elbette bunları müdafaa etmekte kendileriyle beraber değiliz diyor. Biz kayıtsız şartsız ne varsa onların hepsini müdafaa etmek durumunda değiliz. Fakat hepiniz bilirsiniz ki Atatürk müsbet menfi, ileri geri bütün hayatının muhasebesi yapıldıktan sonra büyük adamdır. İhtilalin Mantığı kitabında Şevket Süreyya Aydemir meclis kayıtlarından aldığı bu sözleri aktarmış. Atatürk İstiklal Harbimizden sonra Reis-i Cumhur olunca malumunuz radikal inkılaplara girişmiştir. Saltanatın ilgası, halifeliğin ilgası, harp inkılabı, kıyafet inkılabı, laiklik, demokratik yönetim. Bu inkılaplar arasında en çok ezanın Türkçeleştirilmesi ve 2 sene süren Alaturka müziğin radyolarda çalınması yasakları tepki almıştır. Alaturka müzik yasağı yine Atatürk döneminde kaldırılmıştır. Arapça ezan yasağı da 16 yıl uygulandıktan sonra Demokrat Parti Adnan Menderes hükümeti döneminde kaldırılacaktır. Yalnız bu konuda bir yanlış bilgilendirme dikkatimi çekiyor. İzninizle açıklık getireyim. Derler ki Adnan Menderes iktidara gelir gelmez ezanı Arapçalaştırdı. Bu ifade yanlıştır. Menderes ezanı aslı gibi okumaya Milli Şef İsmet İnönü döneminde uygulanmakta olan 3 ay hapis cezasını kaldırmıştır. Yani Allahu Ekber diye ezan okuyan olursa hapis yatıyordu. Öyle bir dönem yaşadık. Menderes bu yasağı kaldırmıştır. İsteyen Türkçe, isteyen de Arapça okusun denmiştir. Yani Türkçe ezan okuma yasaklanmamıştır. Ezan Arapçalaştırılmamıştır. Türkçe ezan okumak bugün de yasak değildir. Ben Diyanet'e sordum. Yazılı cevap geldi. Ancak ibadetine itina gösteren imanlı vatandaşlarımız arasında Türkçe ezan okuma gibi bir girişim hiç görülmemiştir. Aziz dostlar, 600 yıl padişahlık yönetimi ile idare edilmiş bir toplumu çok partili demokratik hayata geçirmek, padişahın kulu olmak anlayışından vatandaş statüsüne ulaştırmak, kendi oyları ile kendi yönetimini tayin edecek güveni kazandırmak hiç de kolay değildir. Nitekim tek parti Cumhuriyet Halk Partisi ile işe başlayan Mustafa Kemal çok parti denemelerinde bulunmuştur. Erken kurulduğunu düşündüğümüz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve 1930'larda Atatürk'ün isteğiyle kurulan Serbest Fırka denemeleri birer örnektir. Ancak bu iki girişim de başarısız olmuştur. Bu başarısızlığın nedenlerini yine ayrı videolarda irdeleriz.
Aziz dostlar, şunu asla unutmamamız lazımdır. Milli mücadelemizin organize edilmesinde ve büyük taarruz sonunda düşmanın ülkemizden def edilmesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün rolü inkar edilemez. Büyük rolü inkar edilemez. Düşman işgal kuvvetlerinin İstanbul'da, İzmir'de kol gezdiği, Yunan ordusunun Eskişehir önlerine kadar geldiği, Sevr gibi Osmanlı'yı adeta tarihten silecek olan, en azından Müslüman Türklüğü Anadolu'dan atacak olan bir sözde barış anlaşmasının dayatıldığı o kapkara günlerde Samsun'a ayak basmak, yıllarca süren savaşlardan bitik hale gelmiş bir halka moral ve cesaret vererek Erzurum-Sivas kongreleriyle direniş kuvvetlerini oluşturmak öyle sıradan herkesin yapabileceği bir iş değildir. Şu önemli noktayı da hatırlatalım. Mustafa Kemal bu mücadeleyi yaparken İngilizlerin İstanbul hükümetine baskısıyla askerlikten tard edilmiştir. Yani bütün rütbeleri ilga edilmiştir. Ve idama mahkum edilmiştir. 2000 kişilik bir kuvvet Anadolu işlerinde Mustafa Kemal'i öldürmek veya Ankara'ya idam edilmek üzere getirmek için aramaktadır. Savaştan sonra etrafımızda Hitler, Mussolini, Franco, Stalin gibi diktatörler yükselirken etrafımızdaki ülkelerde ve Türkiye'nin, bu ülkenin tek hakimi kendisi iken diktatör olmak yerine demokratik cumhuriyet yönetimini seçmek, hakimiyet bila kaydı şart milletindir diyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturmak ve gerçekten çağın gerisinde kalmış toplumumuzu çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırmak için devrimler yapmak bugünün büyük Türkiye'sini bize armağan etmiştir. Aziz dostlar, tüm bunları neden anlattım? Belirttiğim gibi bazı çevreler Atatürk'ün son sözlerinin ve aleykümselam olmasını bir türlü kabul etmezler. Bu çevreler içinde İslam'ın terakkiye karşı olduğunu düşünenler veya Türkçe ezan ve Türk musikisi yasağından dolayı Atatürk'ü inançsız telakki edenler vardır. Bu meselelerin ayrıntılarına burada girmiyoruz. Ancak son dakikalarında Atatürk'ün başucunda olanların anlatımları bu yöndedir. Sonuçta Atatürk vefat etmeden önce ağzından dökülen son söz ve aleykümselam olmuştur. Ve bu söz çok manalıdır. Zira kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim Araf suresinde şöyle bir ifade vardır. Diyor ki sure, Suredeki ayet, 46. ayet. İkisi arasında bir sur. İkisi dediği cennet cehennem. Araf üzerinde de bir takım adamlar vardır. Cennet ve cehennemliklerin hepsini simalarından tanımaktadırlar. Cennetliklere selam olsun size diye seslenirler. Onlar henüz cennete girmemişlerdir ama bunu ummaktadırlar. İşte tartışmalar bu noktada başlamaktadır. Acaba Atatürk ölüm haline geçerken ayette bahsedilen cennetin kapısındaki Araf ehlinden, yani erenlerden bu selamı aldı da dünya hayatındaki son sözü olarak ve ahiretteki ilk sözü olarak kendisine verilen selama cevap mı verdi? Ve aleykümselam diye. Aziz dostlar, Mustafa Kemal Atatürk hastalığı sırasında 8 Kasım 1938 günü ikinci defa ağır komaya girmiş ve girdiği bu son koma halinde iken vefat etmiştir. Atatürk'ün yaveri, silah arkadaşı, hiç yanından ayrılmayan Mutat Zevat'tan rahmetli Kılıç Ali bu durumu anılarında şöyle anlatıyor. Doktor Neşet Ömer Bey'in muayenesi sırasında Neşet Ömer Bey'e bakarak ve aleykümselam dedi ve sonra komaya girdi. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hasan Ziya Soyak, saat kaç diye sordu. Neşet Ömer İrdelp'in muayenesi sırasında Neşet Ömer Bey'e bakarak ve aleykümselam dedi ve vefatına kadar sürecek komaya girdi. Profesör Doktor Nihat Reşat Belger ise aman dil, aman dil, dil efendim, saat kaç dedi diyor. Yani yanında olanlardan sadece Doktor Nihat Reşat Belger son sözünün sadece saat kaç olduğunu belirtmektedir. Atatürk'ün hayatıyla ilgili 20 yıldır araştırmalar yapan Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Güler de Atatürk'ün ölmeden önce son sözünün ve aleykümselam olduğunu söylemektedir. Atatürk'ün son komaya girişini Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Ziya Soyak'ın anlattığını ifade eden Güler şunları söylüyor. Yani Hasan Ziya Soyak'tan bahsettik, oradan aktarıyor. Özel hekimi Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp Atatürk'ten dilini uzatmasını istiyor. Ama Atatürk dilini içeri çekiyor. Kafasını sağa çevirip biriyle konuşur gibi ve aleykümselam diyerek 8 Kasım 1938 saat 19'da komaya giriyor. Vefat edene kadar ki 38,5 saat boyunca ise konuşmuyor.
Nöbetçi doktor Abravaya ile o sırada yetişen Profesör Neşet Ömer İrdelp kendisine yine bir taraftan bazı ilaçlar enjekte etmeye, bir taraftan da buz parçaları yutturmaya başladılar. Bir aralık sağında bulunan tuvalet masası üzerindeki saate baktı. Herhalde iyi göremiyordu. Bana sordu. Saat kaç? 7 efendim. Aynı suali bir iki defa daha tekrar etti. Aynı cevabı verdim. Biraz sükunet bulunca yatağa yatırdık. Başucuna sokuldum. Biraz rahat ettiniz değil mi efendim diye sordum. Evet dedi. Arkamdan Neşet Ömer İrdelp yanaşıp rica etti. Dilinizi çıkarır mısınız efendim? Dilini ancak yarısına kadar çıkardı. Doktor İrdelp tekrar seslendi. Lütfen biraz daha uzatınız. Nafile. Artık söyleneni anlamıyordu. Dilini uzatacağı yerde tekrar tamamen çekti. Başını biraz sağa çevirerek Doktor İrdelp'e dikkatle baktı ve aleykümselam dedi. Son sözü bu oldu. Doktor Asım İsmail Arar, doktoru yani. Atatürk derin bir uyku içindeydi. Nefes alma ve kan devranı faaliyetleri muntazamdı. Etrafındaki doktorlar son tıbbi vazifelerini yapmak için feragat ve gayretle çalışıyorlar ve her çareye başvuruyorlardı diye anlatıyor. Devam ediyor. Bu doktorlar 2 saatte bir değişmek üzere ikişer ikişer nöbet bekliyorlar ve hastalığın seyrine ait müşahedeleri ve tatbik edilen tedbirleri ve ilaçları kayıt ederek vazifelerini kendilerinden sonra nöbete gelecek olan arkadaşlarına terk ediyorlardı. Akşama doğru göz bebekleri ışığa cevap verse de tabandan artık refleks alınamıyordu. Nefes borusundan hırıltılar işitilmeye başlandı. Başucundaki doktorlar müşahede defterine agoni diye not düştüler diyor. Agoni can çekişme demektir. Yani can veriyor. 10 Kasım 1938 saat 8'de Doktor Mehmet Kamil Berk ve Doktor Nihat Reşat Belger Atatürk'e glikozlu serum verdiler diye anlatılıyor. Ayak ucunda üzüntüsünden sapsarı kesilmiş bir çehreyle Profesör Doktor Süreyya Hidayet Serter ile Doktor Abravaya Marmaralı taban reflekslerini kontrol ediyorlardı. Muhafız Komutanı İsmail Hakkı Tekçe ve Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak da yatağın sol tarafında ayakta bekleşiyorlardı. Uyuşmuş, donmuş gibiydiler. Hizmetlilerden Mehmet Mete, Rıdvan Gurari ve Rıza Tığlı ile Binbir Hanım bir kenara büzülmüşlerdi. Silah arkadaşı ve yaveri Kılıç Ali ellerini kavuşturmuş son saygı duruşundaydı. Saat tam 9'u 5 geçiyordu.
Onlar ki tertemiz bir hayat yaşarlarken melekler gelip incitmeden canlarını alırlar. Bir taraftan da kendilerini selam olsun size, yaptığınız güzel amellere karşılık girin cennete diye müjdelerler. Nahl Suresi 32. ayet. Eğer ahiret mutluluğuna ermiş kişilerden ise kendisine selam sana ahiret mutluluğuna ermişlerden denir. Vaka Suresi 91. ayet.